Dayı evin üstünü kapatamıyorum ya.
Ben sanki kötü yere kurulduğumuzu düşünüyorum ama.
Burası güzel loot için.
İlk dakikadan götümü çünkü e, avladılar az önce.
Ha burada çok insan var, ona bir şey demiyorum. Ama konum olarak iyi yani burası aslında.
İşte o yüzden kötü.
Anasını satayım, bu kuşlar nasıl gelebiliyor ya?
Nasıl kuş değil mi onlar? Gelir.
Ya anasını satayım ya. Uf.
Bak adam öldü.
Geldiler.
Sakin boys.
Patır patır geldiler ya.
Potato.
Şu evin üstünü kapatmaya uğraşsanız loot yapmak yerine
Bence bura çok shit.
biz başka yere gitsek de aynı şey olacak. O zaman da loot yapamayacağız. Burası
Yok olmaz olmaz.
tahtayı kasın, evi yapalım. Tek yapmanız gereken şu. Evi yapın, ondan sonra kafanız rahat etsin. Ben o kadar diyorum.
Tamam tamam.
Evi yapana kadar kafanız rahat etsin.
Sen koydun mu chest hemen? Ben bak bir K bir K toplayıp toplayıp geleceğim yani.
Ben
Yoksa çok loot gidiyor.
benim orada chest'im var evin ama evi kapatamadım.
Evi kapat abi.
Evi kapatamadım.
Ortayı kapat ortayı. Chest'lerin olduğu kısmı kapat.
Dayı bir tane chest'i dışarı koydum. Çok dandik bir chest. Onun içine koydum. Ondan sonra alacağım onu. Kapı koyacağım dedin. Seni bekliyorum. Kapı da yapmamış.
Bir kapıyı kaybettim hepsini. Öldüm ya ben.
Var mı üstünde şu an bir şey?
Hiçbir şeyim yok.
O zaman bir
Ama şimdi yapıyorum ya. Dur kapı yapıyorum şimdi.
yapsın
Kapı yaptım. Chest de yaptım. Bu ortaya koyun abi hemen eşyaları.
Sen ka- üstü kapat.
Getirdiğiniz.
Orayı kapatmaya çalış. Kapat kapat kapat. Direkt kapat. Fiber çok az geliyor ya şu an.
Floor.
Fiber çalılardan gelmiyor muydu ya?
Floor. Yes. Çalı. Çalı boys.
Üste hayır. Üste bir tane açık bırak. Üste bir tane açık bırak. Üstten üstten bir tane yeri açık.
Niye? Ha abi tamam tamam kapatmadım kapatmadım. Okey okey. Ee, şifremiz var mı?
Burayı niye kapatamıyor?
Şifre bir beş sekiz üç.
Burayı niye kapatamıyor? Dayı bir dakika, problem var. Burayı niye kapatamıyoruz?
bir beş sekiz üç. Chest'e koydum buraya.
Burayı kapatamıyoruz. Alo.
Bir saniye.
Niye kapanmıyor? Yanında ev var çünkü. Tam tam diğer direkte.
Ev yok, taş var. Taş. Taş var. Taş. Taşa denk geliyor. Ay amına koyayım senin üreten mimarını sikeyim senin.
Nereyi kapatamıyorsun kanka? Burayı mı kapatamıyorsun?
Taş var ya. Amına koyayım.
E tamam sıkıntı yok. Bu altı kırarsın. Şurayı şurayı şey yaparız.
Üçgen yap burayı. Burayı kıralım. Burayı kır, üçgen yap.
Ha üçgen üçgen yapalım aynen. Ee, ben kıramıyorum. Sen kırabiliyorsun.
Sizin orada register aldınız mı siz? Ondan olabilir bu arada.
Nasıl alacağız?
Oradaki şeye gir. Register. Ha bir dakika, ben edeceğim galiba. Pakachu register.
bir iki üç dört altı sekiz on on iki. Yakın mı? Yakın tutturuyordun lan. Helal. Aa, bu sandıkmış ya. Sandığı vurarak. Aa, belki alabilirim. Şunu alayım. Trafoyu kırayım. Tra
Ali abi ben buraları üçgen yaptım. Ne yapacağız şimdi? Çok ma bok ya.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Şimdi geldim. Hemen bakıyorum. Sen şu tren yolunu lootlasana, tren yolunu.
Al.
iki dakika.
Ben tren yolunu tutayım da burası adamlar anlayacak ya. Burası bizim şey, orta tarafı kullanacağımızı anlayacaklar, anladın mı?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Metal yapacağız, metal. Bir üst katı şey yaparız. Bir üst kattaki orta katı kullanırız. Eğer mesela.
Aynen, bir üst kattaki orta katı kullanalım. O zaman yukarıdan yukarı, yukarı çıkış kapısı koyman lazım bu sefer de.
Tamam koyarım koyarım.
Şuradan.
Koyarım koyarım.
Kırıyorum üst katı. Öldü.
Ha, tam ortadan mı girelim diyorsun?
Tam ortadan yukarı çıkalım.
Tam ortadan zor oluyor ya. Ekstra kapı açıyorsun, kapatıyorsun.
Şimdi şöyle üst kattan
O yüzden. Aa, buraya da mı koyamıyorsun lan? Ha, buraya koyabiliyorsun.
aa oraya koyuluyor. Ama koyarsan aynı mantık olmuyor mu?
Ha.
Dene bakayım bir. Dene bakayım bir.
Yok koymayalım, koymayalım. Adamlar bu sefer sabit durabilecek bir yer bulup molotof atacaklar oradan. Boş ver.
Nasıl ya, anlamadım onu.
Böyle daha iyi. İşte.
Bir deneseydik ya. Yapı kuruluyor mu diye.
Yo, yo, yapma yapma.
Bu ne abi? Aradan çok tehlikeli oldu burası.
<laughs> Orayı da böyle yapalım. Alihan. Tam o yere ne diyorsun? Eşit olsun.
Allah abi sen kapat. Ben gidiyorum odun kasmaya.
Tamam. G, G miydi tuş lan? Vay anasını. G'ymiş.
Şuranın üst katını kırıyorum.
Keşke malzeme geri gelsin.
Buranın başka türlü üst kata çıkış şeyi yok çünkü. Burayı mecbur kırmak zorundayız. Buraya üst kata şundan yapacağız.
Üst kata girişi bunlardan yapıp neyse.
Bundan yapacağım ya üst kata. Bu door flow lazım. Kapı olarak da bundan lazım.
Enteresan bir şey oldu lan. <laughs>
Ya şu taraf çok saçma.
Aa, buldum buldum. Ne diyorsun? Bak buraya giriş yapalım. Yukarıdan. Yukarıdan giriş buradan olsun. Burada da kapı olsun.
Abi adamlar ortayı patlatacak. Benim demek istediğim ortanın şu an malzeme o için kullandığımız şey çok belli oldu. Onu demek istiyorum sana.
Evet zaten ha, ne fark eder ya? İstedikleri yeri patlasın.
Fark ediyordu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Şey, kapıların şifresi ne?
on beş seksen üç.
Yazdım on beş seksen üç.
Dur yukarıyı kapatayım.
Kapat sen burada her yeri. Ben de kapatayım şurayı.
Şimdi bunun üstünü kapatayım mı?
Kapat kapat. Her tarafı kapat.
Ama ortadan mı gireceğiz oraya ya? Kötü.
Kapat sen her yeri kapat şu an. Şimdi be- benim demek istediğim neydi biliyor musun?
Heh.
Çık, yukarı çık tabii. <laughs> Aa, iki saat çıkamıyor.
Heh.
Şimdi buraların kare olması gerekiyordu normalde. Kapının giriş kapının girişini de yapamayacağız.
Yapamayacağız onu. <laughs>
O iş geçti. Kapının girişini de üst kattan girişi buradan yapacaktım. Biz sadece şu orta tarafı içeriden yukarı doğru yükseltecektik. Yani her tarafla birlikte yükseltecektik. O zaman burasını loot olarak kullanacağımız anlaşılmazdı. Buralara adam kıracaktı belki. Direkt ortayı kırmazdı yani.
Ben burayı loot olarak kullanalım. Bak tam burası.
Tam burası mı?
He. Şuraya da dışarıya üçgen çıkıntı yaparız aynı arkadaki gibi.
Adamlara ya da sadece burayı da kullanabiliriz. Yani bir yere kullanacağız sadece.
Ya da sadece her yeri kullanabiliriz. <laughs>
Yok, bir yeri kullanalım. Seç bir yeri, orayı kullanalım. Ama ortayı kullanmayalım.
Bence şu bir şey diyeyim mi?
Ortanın içi.
Bak şu çıkıntıları yapalım, güzel oluyor.
Yap abi. Ya bu ev, evi yap, evi taşa çevirmek on yılımızı alacak ama.
Dışarıyı çevirmek zorunda olduğunu söylemedim açıkçası. Hani belli yerleri taş, belli yerleri şey olsun, ne fark eder?
Tamam.
Fiber bitti. Fiber, fiber.
Çalı da hiç yok burada. Her şey var, çalı yok. <sighs>
Bahadır kaç malzeme topladın? Bak öleceksin şimdi. <laughs> Aa bende tuzak var lan. Alihan bu tuzağı bir yere koymamız lazım ha.
Ne tuzağı?
Tel.
Ördek.
Tel tuzağı. Ördek tuzağı.
Koyalım abi, evin yakınına bir yere koy. Köprünün üstüne bir yere koy. Adamlar gelince indirelim.
Hayır lan, bayağı gözüken bir şey. <laughs> Öyle değil.
O zaman ne yapacağız?
Bu şey yapalım işte, patlatıyorlar ya bir yeri mesela. Direkt konacakları yere yapalım evin için. Ha, biz otururuz ama.
Olabilir.
Ona <laughs> kendimiz otururuz. Tel.
Evi bir an önce taş yapmamız lazım. Ben biraz taş kasıyorum. Burada bir sürü taş var.
Kas kas taş kas. İki kat mı olacak toplam? Yoksa üç kat mı?
Ya iki kat yeter ya.
Ama iki kat olacak. Biz köşe... Ha. Ha full odalı yapacağız iç kısmı. Öyle mi?
Hayır, odalı yapmayacağız. Sadece gerek lootlar bir yerde olsa bize yetecek zaten. Yani fazla chest'e gerek yok.
Ama adamlar bu sefer yukarıyı patlatacaklar. Diyecekler aa buralar çok açık. Bir tane oda var.
Tools, please, bro.
Şu köşede.
Sell me tools.
He, içerisi full odalı olmuş.
I need wood. I need anything, bro, please.
Ya amına koyayım ya. Her tarafı taş yapacağız zaten. Ne? Patlatırlarsa patlatırlar. Yap.
Oh, thank you, bro.
You're welcome. Buralar yakın.
Evi tahta yapıyorum başlangıçta. Yapacak bir şeyimiz yok. Tahta yapılmadan taş yapılmıyor.
Başkasının base'ine yakın.
Ali, Ali gel şurayı lootlayak mı?
Ha biri uçuyor tepemizde. Ha siktir ya. Geliyor.
Daha çok daha çok bir.
Benim üzerimde malzeme yok. Sıkıntı yok benim için.
Sana sana solunda solunda solunda.
Oo, tek attı lan. <laughs>
Hayır, evi patlatmasınlar.
Ananın ya. A K ile sıkıyor pezevenk. Alma lan eşya. Aha sıkıyor ona biri de.
Ah be, Nest'i koyamadım. Nest'i koyabilseydim. Güzel olacaktı. İlla biter bir noktada yani. Aa, o adamın evi burada lan. Ama adamın evi dibimizde amına.
Siz kimsiniz lan?
Bir dur lan.
Yani dandik eşyalar.
Oğlum o chest'in birinde güzel eşya vardı.
Ne yaptınız la bu eve burasına böyle?
Şey. Baktım ikisine de. Heh, koydum. Tamam, bir tane daha nest koydum. Bu kadar eşya da gereksiz ya.
Oğlum birinde benim eşyalarım vardı. Aldın mı onu da?
Aldım aldım. Senin eşyan dediğin.
Bana da vereydin ya.
Senin eşyan dediğin bu arada baltayla kazma.
Hey bro bro. Please don't don't kill me. Bro bro bro. I don't.
Ayran.
I don't. Ayran.
Hiçbir şey yok bize.
I don't.
Daha üstümde hiçbir şey yok ya.
Bahadır bir nokta altı kilometre gittim bir anda.
üç dakika spawn süresi vardı da. üç dakikaya loot yapıp gelirim ya.
üç dakika üç dakika.
Gelemedi.
Ben size dedim, ben size yatak atın dedim bir sürü. Ben demiyorsun.
Oğlum iki tane attım, daha ne yapayım?
Oğlum en az üç tane en az.
Evin dışında iki tane, bir tane de evin içinde var benim.
Tamam işte. Tamam atacağım işte, daha geldikçe atarım.
Abi iki, iki tane nasıl atabiliyorsun ya?
Evin içinde bir tane var.
Atabiliyorsun her yere.
İki tane atamıyorsun. Too close to another şey diyor. Your nest diyor. Nest diyor, mest diyor, fist diyor, fist diyor. Atamıyorsun. Tamam.
Var sülfür.
Heh, metal. Aa, metalin de mi tipi değişmiş? Ha, ben diyorum iki saattir topladığım şey ne? At.
Tabii tabii.
Tamam, geliyorum şimdi.
Benim evle işim bitti. Fiber yap fiber yapmadan evde şu an hiçbir şey yapılmıyor, haberiniz olsun. Halat lazım ya da. Halat ya da fiber, ikisinden biri.
C tuşu muydu hızlıyım ben? Aynen.
Hızlıyım hemen.
Şunu şuraya koyamıyor muyum? Lan ne saçma.
Girişler yukarıdan olacak değil mi eve?
Abi bir kat daha çıkıyorsan ortadan yapma bir sefer. Girişi soldan falan yap.
Yok yok yok. Yok yok. Bir kat daha çıkmayacağım. Hayır hayır çıkmayacağım. Kesinlikle çıkmayacağım.
Bu arada dallar daha çok fiber veriyor, haberiniz olsun.
Onun, onun yerine şöyle bir planım var.
Dal bulabilirseniz dallar alın.
Dal mı?
Dal dal. Böyle uçan ağacı falan filan var ya.
Dal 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 dal. Dal dal işler yapma. Hı. Heh, triangle, triangle. Tri mri tri. Tamam. Aa, ama duvar şart koşuyor bize. O zaman şöyle yapacağız. Allah, biri sıkıyor.
Evet, sana mı sıktılar?
Evet, biri var burada.
Ben o adamın dikkatini dağıttım.
İki kişi hem de, bir kişi de değil. Pistollü. Bizim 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 base'de.
Evi patlatıyorlar.
Ben kaçtım evden, hiçbir şeyim yoktu.
Hadi be.
Evi patlatıyorlar mı?
E- evi mi patlatıyorlar ya?
Yani en son silah sesi duydum, kaçtım direkt evden. Şu an bir, bir kişi bir kişiyle kapışıyor galiba ya.
Bu kadar
Bizim evin orada.
Dayı evet, birini öldürmüşler evin orada.
Ev, evin orada dolaşma. İlgisini başka yere çek adam.
Evin üst tarafını kapatmış mıydın sen? İki tane yeri açık çünkü şu an.
Tam kapatamadım. İki tane yeri açık.
Tamam, iki tane yeri açık. Zaten ben adamlar kırdı sandım da. Aa, adamın pantolonun kıyafetini aldım. Ben gidiyorum eve.
Al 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 kaç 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 kaç.
Bu şey adam ya. Bizim yakınımızda oturan adam işte, o pistollü.
Yazık oldu herife. Aa.
O ölen değil.
Oğlum adamlar pistol yapabiliyor ama ya.
Öldüren öldüren adam bizim evin yanında oturuyor. Komşumuz.
Komşu komşu.
Ve komşunun evi de küçük yani. Minnacık bir şey. Böyle bu kadar kasmıyorlar.
Sen evin üst tarafına şey mi çekecektin?
Evin üst tarafına hiçbir şey çekmeyeceğim baba. Yukarıyı kapat komple.
Ka- kapıdan yukarıdan giriş.
Var var, ekledim. Kapatabilirsin komple oraları.
Hani nereden giriş? Burada giriş yok.
İşte sen bile görmüyorsun yani, düşün. O kadar iyi yapmışım.
Yok ki giriş. Nerede? Buraya mı yapacaksın?
Bak buraya şey koyabilmen için ilk önce şunu kapmak lazım.